Hocam Körfez yeni başlığımız şu olsun. Körfez görüşmeleri ne getirir?
Anlatayım. Şimdi Körfez görüşmelerinden evvel benim size bazı bilgileri vermem lazım Körfez görüşmeleriyle alakalı. Yani o çok önemli. Şimdi bir kere durup dururken biz İsveç'e karşı böyle acayip acayip hani şeyler, cümleler sarf ederken hop bir gecede dedik ki tamam bu iş. Hadi meclise gelsin.
Buyursunlar.
Ha. Şimdi bunun sebebi ne? Türkiye'nin kendi parasının aşırı değer kaybetmesi bir, yabancı sermayenin Türkiye'ye gelme konusunda aşırı derecede imtina göstermesi ki haklılar.
Hı hı.
Bir yandan Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin arasındaki çok sert giden, hani herhalde şöyle diyeyim size, Johnson mektubundan sonra ki en ağır şeyleri yaşıyoruz karşılıklı olarak. Avrupa Birliği ile çok kötü giden münasebetler ve Rusya'ya lüzumundan fazla yaklaşmamız, yabancı sermayenin nereden gelirse gelsin Türkiye'ye teveccüh göstermesinin önüne engel dikti. Fakat burada enteresandır. İnsan hakları konusunda, yapısal reformlar konusunda en az hassasiyet gösteren iki tane yer var. Bir, Körfez ülkeleri umurlarında değil. İki, Çin. Fakat Türkiye denge diplomasisi yürüttüğü için Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki bu garabet seviyesindeki sürtüşme ve sertleşmenin yeni Amerikan yönetimi tarafından, hatta eskiyecek yakında, eskiyecek olan Amerikan yönetimi tarafından normal bir platforma alınana kadar Çin'le yabancı sermaye ve diğer konulardaki tüm ilişkiler dondurulmadı ama şöyle diyeyim size, boşlukta seyrediyor. Fakat Körfez ülkelerindeki arkadaşlarım, yani öğretim üyeleri ve finansçıların bana söylediği, ya abi diyorlar, biz de kusura bakma Amerika ve İngiltere bize bir şey demeden biz de adım atamıyoruz oraya. Mesela petrol gelirlerimizin önemli bir kısmı hala Amerikan ve İngiliz finans şirketlerinin kontrolünde ve dolayısıyla biz de otomatik olarak Amerikan ve İngiliz hükümetinin yüzü suyu hürmetine bazı şeyler yapabiliyoruz diyor. Şimdi dolayısıyla siz ilk önce onlarla arayı bir düzeltin. Ondan sonra yemin ederim paraları biz size vereceğiz diyorlar. Çok net konuşuyorlar yani. Dolayısıyla Körfez görüşmelerinde istikşafi görüşmelerin üzerine çıkılmış olan Suudi Arabistan'la tabii ki ilişkilerin düzelmesi çok iyi. İsrail'le Suudi Arabistan ilişkilerini düzeltmişse Türkiye haydi haydi düzeltir. Bir. Bu arada İran'la Suudi Arabistan'ın durup dururken ilişkilerini düzeltme adına attığı adımları da seyrediyoruz.
Tamam mı? Yani demek ki burada bir tekrar kartların baştan dağıtıldığı, baştan karıldığı ve dağıtıldığı bir yeni döneme giriyor. Şimdi Türkiye eski politikalarda zaten ısrar edemezdi. Dolayısıyla bir anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın madem İsveç'i NATO'ya istiyorsunuz o zaman bizi de Avrupa Birliği'ne üye edin artık demesi bir gecede olacak bir şey olmadığını kendisi de biliyor. Ama şunu demek istiyorum.
Tabii.
Biz artık başımızı batıya döndük, haberiniz olsun diyor. Yani gözlerimizi batıya doğru döndük, Rusya'dan uzaklaşıyoruz diyor. Bunu da
Mesaj kaygılı bir konuşma yani.
tabii bunu da kabul ettirmek için ne yaptı biliyor musunuz? Yani şöyle diyeyim, gerçekten çok valla zor bir şey. Biliyorsunuz Ukrayna'da bir tabur vardı. Ondan sonra bu tabur ilginçtir. Azov taburu diye adlandırılıyor. Ukraynalı Azov taburunu Türkiye'ye gönderdiler komutanlarını. Ve Ruslar dedi ki bunları sakın ha teslim etmeyin Ukraynalılara, tekrar geri vermeyin. Yani ülkelerine geri dönmesinler, şartımız bu. Bu Rusya ile Ukrayna arasındaki bir mutabakat metni içerisinde bir şeydi. Ne yaptı Türkiye biliyor musunuz? Direkt olarak Azov taburu komutanlarını Ukrayna'ya geri verdi. Şimdi hoppa, bu demektir ki ya mutlaka Ruslara bilgi verilmiştir bu konuda ama Türkiye Cumhuriyeti artık diyor ki ya kusura bakma benim ciddi ekonomik zorluklarım var. Sen de bana para mara gönderemiyorsun, senin de zorlukların var. Ben ne yapacağım?
O değil de BOTAŞ'ın ödemeleri gelince ne yapacağız? Ya da BOTAŞ'tan petrolü ne yapacağız onu bilmiyorum.
Efendim? Hangisi?
BOTAŞ.
Ya şimdi diyor ki yani senin diyor BOTAŞ'ın sana ödeyeceği şeyler diyor bizim şu anki sıkıntımız arasında diyor kovada damla. Yani benim diyor çok ciddi rezerv sorunlarım var, çok ciddi sermaye girişi sorunlarım var. Diplomatik duruş konusunda sorunlarımız çıktı. Sen de pozisyonunu düzeltemedin. Bak bir Wagner olayı var. Ya kendi şahsi meselelerinizi de iç savaş haline götürüyordunuz az daha diyor. Yani ha bu arada şunu da söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Wagner meselesini Putin'in çöküşü olarak bakmıyor. Çünkü Wagner meselesini kimse bilmiyor.
Tabii.
Wagner çok enteresan bir örgüt. Biliyor musunuz? Wagner'in başındaki adam ilginçtir. Birkaç kere içeri giriyor, çıkıyor bir hırsızlık hadisesinden. Sonra bir restoran işletiyor. Putin o restorana gidiyor. Adamın yemeklerini çok beğeniyor. Diyor ki sen gel diyor Kremlin'e diyor. Adam Kremlin'in içine giriyor ve yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Amerika'nın Blackwater'ı gibi Rusya'nın bir Wagner'i oluyor. O paralı asker ordusunun başına geçiyor adam. Düşünebiliyor musunuz? Fakat sonra başına bir şey geliyor. Yani diyor ki ya Rus askeri ölmüyor, benim askerlerim ölüyor. Bir de parayı marayı kestiniz bizden diyor, isyan ediyor. Olayın esası bu. Yani Putin'i zor duruma düşürdü ama gidip de Putin'i indirmeye falan kalkmadı. Onun kafasında başka bir şey vardı Wagner'in.